Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yepyeni görüntülerini takdim ediyoruz. Ve yeni görüntülerde neler yaşandı, yeni görüntülerde Seyran neden kulüpten tek gelmesi ve Sultan'ın Seyran'a Ferit nerede sorması Seyran'ı çok sinirlendirdi ve Sultan'a haddini bildirdi. Eğer sizler de yeni bölümde yepyeni görüntülerle izlemek istiyorsunuzsa fikirlerinizi yorumlarınızı yazabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.